yirmi Mayıs iki bin yirmi bir.
Evet.
Kayıtlara girsin. Süha Kaptanım
Ee, pörtlekten sonra, pörtlekten sonra, pörtlek, pertlek.
senden.
İnşallah bir de kuzu alacağız gibi. Balık indi ama çok sığdayız. Dolayısıyla takmadan, koparmadan. Bu arada kakıcımız nerede? Ha, kakıcımız arka tarafta.
Aha.
Kesmene gerek yok.
Tamam, geliyorum başka. Hoppa.
Balık panik yaptı.
Bugünkü büyük pörtlekten sonra bir kuzu bekliyoruz.
Kuzu da.
Fakat zor bir av.
Evet, çok, çok sığdayız.
Zor bir av.
Şu anda yirmi beş metrelerdeyiz. Dolayısıyla birazcık hayvanı yormamız lazım. Yoksa üç seferdir kaçırıyoruz. Kıyıya gel, şey, yukarıya geliyor.
Evet.
Kafa vuruyor, kaçıyor.
Büyük balık sabır işi.
Hayvan yine bak.
Bak hayvan yine başladı şimdi. Tekneye yaklaşınca bir gölge bekleyeceğiz.
Biraz daha sabredeceğiz.
Evet.
Yormak gerekiyor değil mi?
Evet evet. Takım sağlam ama e, hayvan çok hızlı vurunca eğer yandan yakalandıysa falan o zaman ipini de koparabiliyor. Sağlam diyoruz ama geçen sefer kanca koptu.
Evet.
Bağ, bağlantısının düğümünde. En azından birazcık bekleyelim. Yorulsun. Oh, oh. Bir de altta kayalar var. Kuzular, kuzular e, bu durumda gidiyorlar, sürtünüyorlar filan. Misneyi de kesebiliyor. Evet. Bak kurşunu geldi.
Gördüğünüz gibi önce kurşun.
Aa, balık ucunda. Tamam, bırakayım da. Basarsa biraz şöyle koyayım. Gözüktü bak aşağıda. Ah, balığı yan yatırmışız. Balık yan yatmışken hemen paketimizi alalım.
Of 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 of. Harika bir şey.
Evet.
Oh, kaçmadan hemen.
Haydi.
Hala tabii. Aa.
Vay maşallah. Vay maşallah. Yok böyle bir şey.
Oh.
Yok böyle bir şey. Harikasın.
Sen de harikasın. Senin şansın da bugün.
Evet. İşte arkadaşlar.
Keşke.
Yarım günde bir büyük kuzu ve bir de burada gördüğünüz pörtlek.
Büyük pörtlek.
Hangisi daha büyük ben bilemedim.
Hemen atalım. Çünkü var ya, bunun peşinde vardır şimdi. Gelmiştir. Ardacığım anlat. Biraz üzgünüz ama değil mi?
Evet. E, balık çekimi çok güzel oldu. Fakat videonun son kısmı çıkmamış. O yüzden <laughs> şimdi tekrar canlandıracağız. Şimdi bir işi ustasından öğrendiğin zaman yakalamak zor olmuyor gerçekten. Çok keyifli bir avdı. Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir balık avlıyorum. Herhalde Alanya için de oldukça büyük bir balık.
Ya her yer için oldukça büyük bir balık.
Arkadaşların söylediği kadarıyla. Balık ee, çekmesi çok keyifliydi.
Pörtlek
Pörtlek derin suda bulunan bir balık.
iki yüz elli metreden aldık değil mi?
yüz elli metreden çektik. Tahminen herhalde yirmi, yirmi ile yirmi beş kilogram arasında.
yirminin üstünde.
Ama bu işe gönül verenler için herkese çok tavsiye ederim. İnanılmaz bir duygu.
Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Bu da ustamın, ustamın kuzusu. Şahane bir akya.
<laughs> Usta kuzusu derken.
<laughs>
Evet. İlk defa akya yakaladık ha.
Evet. Yani benim de, ben de ilk defa gördüm. Ya bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum.
Ben bu, bu, bu sürüden geçen hafta üç defa kaçırdım.
Hakikaten çok.
Ama bu sene, bu sefer aldık. Şükürler olsun.
Evet, bunun aa, çekiliş videosunu da göreceksiniz. Kaçırmayın. Altına da like bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.